Ağaçta var kestane. Dökülür tane tane. Benim bir Kocaeli gündemim var. Dünyada bir tane.
Bir ayın sultanı Ramazan geldi. İzmit'in davulcuları da bugün İzmit Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne gelerek yaka kartlarını ve yeleklerini aldı. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece ilk olarak sahura kalkacak vatandaşları uyandırmak için sokakta olacaklar. Hala Ramazan davulu geleneği devam ediyor mu?
Evet, ediyor. Millet Ramazan davulunu çok seviyor. Yani geziyoruz, dolaşıyoruz, eğleniyoruz. Kadınlar bazen çıkıp camdan söylüyor, roman havası çalar mısınız? Çalıyoruz. Onları da eğlendiriyoruz.
Hangi mahalledesin sen?
Yeni Doğan Serdar Mahallesi'nde.
Saat üç buçuktan önce çıkmayacaklar. Çünkü hastası olan var, ustası olan var. Mutlaka ve mutlaka bahşiş toplamaları iki kere olacak.